Ramazan'da aşı süreci aksamasın diye gece yarısına kadar bütün imkanlar seferber edildi. Vatandaşların bir an önce aşı olması için iftardan sonrası da düşünüldü. Uygulamayı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabında paylaşarak tekrar hatırlattı. Koca, hastanelerimizde gece saat 24'e kadar aşı randevusu verilmektedir. Gündüz vakit bulamayanlar için iftardan sonra aşı olma imkanı var dedi. Şu ana kadar aşı olanların sayısı 20 milyona yaklaştı. Aşının iki dozunu olanların sayısı ise 7,5 milyonu aştı. Toplumdaki aşı karşıtlığının önüne geçmek içinse aşı timleri görevlendirilecek. Uygulamanın ilk örneği Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Koca, aşı olmak istemeyen anaokulu öğretmenini ikna ederek aşı olmasını sağladı. Öğretmenle konuştuğu o anları da sosyal medya hesabından paylaştı.
Arkadaşların aşılarını tamamlayalım istiyoruz.
Evet.
Çünkü devamında ilkokul ve okul öncesi dönemin eğitimini sürdürmekte biraz ısrarlıyız.
Evet.
O nedenle